Bana göre bir insanın başarılı olmasının ya da bir öğrencinin başarılı olmasının temel ayağı akıllı ya da zeki olması değildir. Bakın burası çok önemli. Bu tespiti yaparken aklın ve zekanın etkisiz olduğunu anlatmaya çalışmıyorum. Dünyanın en zeki insanı, en akıllı öğrencisi anlatılan herhangi bir şeyi dinlemiyorsa anlaması mümkün değildir. Dolayısıyla o zaman şunu da söyleyebiliriz. Zeki bir öğrencinin yapacağı en zekice davranış öğretmenini ya da anlatılanı dinlemesidir. Bakın, zeki bir öğrencinin anlamak istiyorsa yapacağı en zekice davranış karşıdaki kişiyi dinlemesidir. Bu
Yani burada dinlemek için dinlemek değil, anlamak için dinlemek.
anlamak için dinleme. Çünkü onun akıllı olması anlamasını sağlayamaz dinlemiyorsa.
Evet.
He. Dolayısıyla başarılı olmanın temel ayağı akıllı ya da zeki olmak değildir, dinlemedir. Dinlemeyen bir insan anlayamaz, anlamayan bir insan da başarılı olamaz. Bu neye benzer? Bu şuna benzer. Bir gömleği düşünün. Bir gömleğin ilk düğmesi yanlış iliklendiğinde diğer bütün düğmeler yanlış gider. Dolayısıyla bir öğrenci, bir insan, bir birey anlatılan konuyu havadan sudan olsun eğer ki dinlememişse o başarılı olmanın ilk ayağı anlamayı gerçekleştiremez. Anlamadığı için de başarılı olamaz. Dolayısıyla özellikle bizi dinleyen değerli izleyenlerimiz kendi çocuklarına ya da kendileri için, çünkü bu konu bana göre 7'den 77'ye herkesi ilgilendiren, kapsayan bir konudur.
Herkese, evet.
Bu şekilde bakılması gerektiğini düşünüyorum. Ve bu bağlamda yine bir pedagog der ki çocuklarınıza konuşmayı öğretmeyiniz. O zaten konuşmayı öğrenecektir. Ona dinlemeyi öğretin.
Evet.
Dolayısıyla burada yine dinlemenin nedenli önemli olduğu ortaya çıkıyor. Genelde anne babalar çocukların zeki olmalarıyla övünüyorlar, akıllı olmalarıyla övünüyorlar. Evet, bir insanın çocuğun zeki olması, akıllı olması çok önemli. Ama eğer ki o zeki olan, o akıllı olan çocuğa, öğrenciye biz dinleme alışkanlığını kazandırmamışsak, onun zeki ya da akıllı olması akademik anlamda eğer ki bu öğrenci ise normal sosyal hayatta da iş hayatında da o kişinin karşıdaki kişiyi dinlemeyeceğinden ötürü ne var olan durumları kavrayabilir ne de saygın bir kişilik olur.
Evet.
Dolayısıyla şuna da dikkat çekmek istiyorum. Genelde insanlar çok iyi konuşmak için eğitimler alıyorlar ya da diksiyon eğitimlerine gidiyorlar.
Diksiyon eğitimleri, evet.
Ve çok etkili konuşmanın önemli olduğuna inanırlar insanlar. Evet, önemli midir? Önemlidir. Ama en az Bunun kadar dinlemeyi bilmek de önemlidir. Çünkü dinlemesini bilmeyen bir insan herhangi bir bilgi ya da herhangi bir durumu, anlatılan durumu anlaması mümkün değil. Dolayısıyla anne babaların ve öğretmenlerin, özellikle öğretmenlerin bana göre ilk öğretmeleri gereken temel şey öğrencilerine dinlemeyi öğretmektir.
Dinlemeyi, evet.